Herkese yeni bir videomdan merhabalar arkadaşlar. Ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Burak'la birlikte İzmir'e gidiyoruz. Bu sefer Burak için gidiyoruz. Burak'ın yeni arabası geldi. Instagram'dan daha önce paylaşmıştım. Selam.
Selam.
Tolga da geldi. Tolga da bizle bir geliyor. Instagram'dan daha önce paylaşmıştım. Biz togg için başvuru yapmıştık. Hiç beklemiyorduk ama ben beklemiyordum aşkım. Sen bekliyor muydun çıkmasını?
Benim kalbim temiz, bekliyordum ben.
Ama hiç böyle rengine falan o zaman bir fikir söylememiştin.
Söyledik ya. Annem söyledi, biz de tamam sen nasıl istersen öyle olsun dedik.
Ha, tamam dedim. Kırmızı değil mi bu arada? Ben <laughs> yanlış bilmiyorum.
Gidince görürüz.
Ben mesela içini beyaz isterdim inansaydım eğer çıkacağını. Ama ben böyle sanki öyle başvuru yapıyoruz ama hiç çıkmayacakmışız gibi geldi. Neyse arkadaşlar, çıktı bize. Kaçıncı sıradaydık? üç yüz üç yüz altmış birdeydik ve bugün arabamızı almaya gidiyoruz.
Bir.
İzmir'e geldi. Birkaç gündür plaka bekliyorduk. Böyle özel bir plaka istemişti Burak. O yüzden o plaka basıldı. Şimdi onu da aldık. Gidiyoruz İzmir'de Agora'da alışveriş merkezinde. Onu alacağız. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Çok güzel görünüyordu fotoğraflarda, videolarda. Şimdi sizlerle birlikte ilk incelemeyi yapacağız. Öyle. Tolga da var, Yunus da geliyor. Dördümüz gidiyoruz. Orada da çekmeye devam edeceğim. Şu an bunu söylememizin sebebi yolda kahve içeceğiz. Haberin olsun, durmak zorundasın.
Abi TOGG'la da durulmaz ki falan diyor.
<laughs> Hayır, şu an daha giderken.
Bir de bakıyorum şimdi TOGG'un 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 elektriği bitiyormuş.
Da içilmez zaten.
Bir de mecbur durmak zorunda kalıyormuşuz.
Aynen. Aynen, nasıl mutlu
Hadi gari rezilliğe bak.
Dururuz ya.
olur Tolga, çok sever o arabayı kesin.
Ben çok mutlu olurum var ya, çok aşırı mutlu olurum.
Ha, şimdi giderken de kahve almıyor muyuz?
Giderken sen alırsın kahve.
Aşkım bir kahve, başım ağrıyor kahvesizlikten.
Giderken alırız kahve kanka.
Hayatta da olmaz giderken. Şu an çok açız ama harbiden bir şey yesek mi ki? Ben çok açım.
E alalım bir. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Şöyle bir şey giydim hemen. Bir şeyler atıştırdık ve gidiyoruz. Ben bu arabayla geri dönerim muhtemelen. Buraklar da Tolga da gelmek istedi. Yunus'u da aldık. Birlikte gidiyoruz. Ee, bakalım nasıl olacak. Hmm, çok heyecanlıyım. Lütfen bunu başka yerlere çekmeyin. Ülkemizin arabası ve böyle e, bizim için çok güzel bir durum, yani gurur verici bir durum. O yüzden hani başka yerlere bu konuyu çekmeyin diye bunu söylemek istiyorum. Bu yani bir araba alıyoruz. Bu konu nereden nerelere gider? Burak da beğeniyordu zaten. Direkt ülkemizin arabası olduğu için direkt babamlar başvuru yaptılar. Burak'a da ayaküstü sordular hani ne renk istiyorsun? Kırmızı mı olsun falan. Kırmızı olsun dedi. Kırmızı dedik. İçinde siyah seçmiştik. En full paket olacak. Yine oraya gittiğimde de gösteririm zaten. Öyle yüksek bir araba güzel olacak. Tatillere giderken bu arabaya zor sığıyoruz. Ben arabamdan çok memnunum ama zor sığıyoruz. O yüzden böyle bagajı geniş bir araba bizim için, çocuklu aile için çok daha iyi olacak. Ben belki ablama giderim. Dünden bu iş belli olduğu için, yani bugün veya yarın gideceğimiz için randevu almıştım tırnağa beşe. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Yetişirsem oraya da gitmek istiyorum. Bize bakalım.
Neresi?
Çok da güzel aşkım.
E bu neresi? Ben gayet güzel.
Harbiden güzelmiş bayağı.
Gayet güzel plakan. Sezişlisin sen. Şeyle.
Oğlum şunu çöpe atar mısın ya sana zahmet? Al aşkım sen de arabanın anahtarını.
Ver aşkım. Veda mı ediyorsun arabama? Ay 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 ay. Kapıyı da açık bıraktı.
Yok yok
Makam arabası gibi oldu aşkım.
Hı?
Mük oldu mük.
Makam arabası gibi oldu. Plakamız takılıyor şu an.
Harbi çok iyi oldu var ya.
Şimdi içeri geldik. Bir şeyler içeceğiz. Araba hazırlanacak o sırada. Nasıl aşkım?
Yani bilmiyorum.
Oha, ekran. Ben de diyorum ki şurası küçükmüş.
Ekranda.
Tamamen ekran. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Zaten diyorum ben de.
Toptan oturacağım da buna da bir oturayım dedim.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Çok iyi. Bu bizim aracımız değil arkadaşlar. Bizimki dışarıda ama müthiş. Start stop. Aşkım bu çok değişik. Benimkinden de farklı. Bunu gerçekten ilk kez böyle bir vites görüyorum.
Bu falan mı ki acaba?
Şu ekranın şu şekilde bütün olması bence aşırı güzel.
Dev gibi araba, şaka gibi ya.
Aşkım bununla hemen acil tatile, tatile gitmemiz <laughs> lazım.
Maşallah, maşallah.
Oha! Bagajın büyüklerin, büyüklüğüne bakar mısınız? Bayağı büyük. X altıdan daha mı küçük aşkım?
Yani yo. Au.
Aa, güzelmiş.
Şimdi farklı ama logo. E, biliyorsunuz logo çok tartışmalı konuşulmuyor. Evet. Logoda şöyle bir durumumuz var. E, aynı ülkemiz gibi düşünelim. Doğu ve batı.
Evet.
Sentez değil ama biraz daha karması birleşim. Satın alınabiliyor. iki yüz yirmi voltta şarj edebiliyorsunuz.
Tamam.
Eğer isterseniz buradan çektiğinizde D C ana yollarda bu D C şarj dediğimizde aslında direkt e, bataryaya geçiyor. Hiçbir dönüştürücü kullanmıyor. Ee, burada hemen dijital gösterge ekranınız var. Bu sürüş güvenliği için dokunmatik olan bir ekran değil.
Tamam.
Ama tabii direksiyon üzerindeki e, bu kısımlardan, konsollardan yönetebiliyorsunuz.
Şey, evet tamam.
E, sol tarafta mesela kapı açık kaldığını
Evet. Tavan yok ki zaten.
Tabii.
<laughs> Cam tavan.
e, vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Böyle bastım. Normal şartlarda orada genel uyarılar olur. Artı güncel sürüş, işte e, ne kadar kilometre gittiniz siz sıfırlayana kadar.
Tamam.
Yine işte şarjdan sonraki sürüş vesaire gibi kilo.
Kapını kapatır mısın? Açık kaldı. Tamam.
Bizim biliyorsunuz e, çok meşhur bu aralar Dijital Sanat Galerisi. Lansmanda da falan çok kullanıldı. Şöyle. Bu, bu işi yapan böyle sanatçıların buraya bu şekilde şu an bir şey yok ama ileride e, olma ihtimali çok yüksek.
Oraya fotoğrafımızı koyabiliyor muyuz? Benim fotoğrafım.
Çünkü şey gibi düşünün. Akıllı cihazımıza, yani telefonumuza, cebimizdeki telefon bir güncelleme geliyor,
Efendim anne.
Hepsi evet.
bambaşka bir şey oluyor.
Anne şu an araba anlatıyorlar.
Burası da öyle. Direkt uzaktan güncellenebilecek ve
Kapatman lazım.
Hı, anladım.
hemen e, çok farklı böyle hep üstüne koyarak ilerleyen bir sisteme dönüşüyor.
Evet. Evet.
Bundan isterseniz şöyle tam ekran.
Ay, tam terapi terapi şu an. <laughs>
O, onun için de benim yine bir önerim var. Güzel bir uygulaması var. Ee, bu, bu tarz hani böyle daha müzikal. I A radyo diyoruz biz ona.
Hı hı.
Akıllı radyo gibi düşünülebilir. Burada daha e,
Sen.
Tabii tabii.
Sen de şoför koltuğuna otursana.
Oradan mı çekeyim?
Evet.
Buradan da çek aşkım, sen de buradan çek.
Dur ben şuraya söküvereyim.
Story'e de atalım. Al.
Kanka tutar mısın?
Vay be kanka.
Evet. En eğlenceli kısma geliyoruz. Başlattın mı aşkım? Şuraları da çekeceğim.
Dur bekle.
Çıkaracağım. Burak yerleşmiş arabaya.
Evet.
Başlıyoruz. Şunları da. Çok eğlenceli ya. Bu daha var mı? Var.
Bak sol alttan. Bravo.
<laughs> Peki.
<laughs>
Hadi o zaman atlayın gidiyoruz.
Haydi gidelim.
<laughs> Şuraya oturttum mudu? Tamam. Aşkım bak. Bak kameraya bak. Kameranın yeri bile var. <gasps> Ne kadar güzel.
Müthiş.
Aşkım ya teşekkür ederim. Ne gerek vardı daha diğeri yeni <laughs> almıştı.
Bu benim.
Bu benim diye.
Bu benim aşkım, o kadar da değil.
Aşkım. Bak şu tavana bakın. Zaten tavan o kadar güzel ki yani ben bundan sonra benimkine tavan demem.
Affedersin, arabamdan iner misin?
Hayır aşkım hadi atla. <laughs> İlk çarpmayı ben yapayım.
Affedersiniz, iner misiniz lütfen?
<laughs> Çarpacaksan ben çarpayım.
Ben gidiyorum da.
Ve biz çıktık arkadaşlar. Ee, araba o kadar güzel ki gerçekten bayağıdır buradayız.
Fatih Bey.
Ve aracımızı aldık. Çok teşekkür ederim. Instagram'dan o kadar güzel şeyler yazdınız ki e, bizim adımıza çok mutlu oldunuz. Biz de çok mutluyuz. Çok güzelmiş gerçekten. Umarım Allah isteyen herkese nasip etsin. Daha güzelleri sizlerin olsun inşallah. Biz çıkıyoruz. Şimdi bir ablama gidiyoruz. Bir şey bırakacağız. Oradan döneceğiz direkt. Ben gelirken o kadar kötü oldum ki migrenim tuttu. İstifa falan ettim. Benim arabam da şu an Tolga'yla Yunus'ta. Onlar da geliyor arkamızdan. Aşkım çok yakıştın ya. Bak gerçekten tam bir baba ve havalı oldun yani. Hani böyle güvenli araçlar olur ya, tam onun gibi görünüyor. Ferah. Nefis. Çok iyi oldu valla. Ay, gözlüğüm diğer arabada kaldı. Benim arabada kaldı. Aşkım buna ben de bineyim biraz.
İçi beyaz olan da güzeldi arkadaşlar. Sadece o beyazda mesela işte kıyafetlerin falan çok böyle renkleri koltuğa geçiyormuş. Kullanımı tabii ki zor. Ama buna bayıldım. Bakın şu konsolun güzelliğine bakar mısınız? Gece falan şuralarda böyle ışıklar var. Gece kullanışı da çok keyiflidir. Vitesi çok değişik. Daha önce görmediğim bir vites ama aşkım acil bak bu arabayla tatile gidelim. Eliz'i de alalım.
Evet, tam tatillik bir araç.
Bak gerçekten tam tatillik. Ya şu arkanın güzelliği. Bütün koltuklardakiler sökülmüş. Çünkü Burak dayanamaz. üç dakika bile. Ambalajda hiçbir şeye dayanamaz. Gidiyoruz. Kazasız belasız binelim inşallah. Gerçekten çok güzelmiş. Gurur duydum canım Türkiye'mle. <laughs> Sen de duydun mu aşkım? Adamlar yapmamışlar mı?
Evet. Gerçekten yapmışlar, helal olsun.
O kadar güzel özellikleri var ki bakalım şarj olayını da deneyip göreceğiz. Umarım böyle yollarda kalmayız. Umarım keyifli <laughs> yolculuklarımız olur. Şimdi gidiyoruz öyle. Bir söyleyeceğim arkadaşlar. Benim arabamı alırken Mercedes'ten orada bir arkadaş vardı bizle ilgilenen. Bugün yine bu aracı alırken yine o arkadaşla denk geldik.
Evet.
<laughs> Bir sonraki çalışma yerini merak ediyorum. Çünkü bizim <laughs> arabanın markası o olacak aşkım. Sormak istiyordum bir dahaki hedefin neresi diye. Böyle karşılaştık. Gidiyoruz böyle deniz kenarında. Ay o kadar güzel geldi ki normalde Burak'ın başka bir arabası daha var, X altı. O da mesela yüksek, böyle ferah. Ama bundaki gibi böyle bir ferahlık yok. Zaten her zaman bence yüksek arabalar çok daha ferah olur. Ama bu gerçekten çok konforlu ve böyle rahat, ferah bir araba. Şöyle göstereyim. Normalde arabalara hani tripod koyarız ya, bunun kendi böyle koyma yeri, telefonu da koyabilirsiniz buraya. Harika bir şey. Eğer Burak verirse arada bir <laughs> verirse arada binerim, güzel videolar çekerim aşkım. Çekemezsem de bilin ki Burak vermiyor <laughs> arabasını. Yok yok, şaka yapıyorum ama gerçekten tam bir böyle tatile gitmelik aile arabası. Çok güzel. Çok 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 güzel. Nazar değdirmeyelim. İnsanlar da bakıp duruyor. Biz de bakıyorduk. Haklılar yani. Böyle birkaç kez otobanda falan görmüştük değil mi?
Evet.
Bakıyorduk, merak ediyorduk. Onlar da merak ediyorlar. Şimdi ilk kez denemek için hem böyle oksijende durduk hem de arabayı şarj edeceğiz. Bakalım nasıl oluyor, onu öğreneceğiz. Şurada da anlatıyor zaten ama yiyeceğiz. O kadar uzun zamandır yemiyoruz ki burger. Bir burger yiyelim dedik. Burak! Burak da geliyor. Halletti sanırım şarj işini. Giderken o kadar kötü oldum ki migrenim tuttu, istifra falan ettim. O yüzden yolda sizi çok açamamıştım. Şu an daha iyiyim.
Gel bakalım gülümseyen çocuk. <laughs> Burak etrafı gülümcükler saçıyor. Neden? Ne oldu? Neden gülüyorsun? Şimdi kafan güzel mi oldu senin? Ne oldu?
Evet. Çok güzel.
Ne yaptın? Halledebildin mi? Basit mi?
Ben biraz zeki olduğum için hemen hallettim.
Gel aşkım. Gel.
Togg'un içine binemezsiniz.
Neden abi neden?
Togg'un içine oturdunuz mu hemen böyle emniyet kemerini sakın böyle sessiz sessiz oturun.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Şeyimiz var, Togg'umuz var ama hiç konforlu değiliz.
Rahat yok, rahat yok, anladın mı?
Yani en eski arabalarda bile Burak asla arabayı dağıttırmaz, kirletmez. Şimdi Togg'da şeyde oturuyoruz yani sadece gitmek için oturuyoruz.
Ayak, ayakta içiyoruz.
Abi mecbur yani öyle zoraki
<laughs> Ayakta içiyoruz.
Hani taşımak için.
zoraki alırım arabama.
Giderken götürdü diye şimdi getiriyor ama istemiyor hiçbirimizi.
Tabii mecburiyetten.
Şimdi Tolga o arabaya bir binecek. Kahvesini koyacak gözüne.
Ne yapacağız? Ne zaman içiyoruz sigarayı?
<laughs> Aşkım ilk sigarasını ne zaman yaksın Tolga?
Ee,
Kanka çok fena ya Burak.
Aa.
Öyle insana
Ben yazmışım yani.
didik didik yapıyor. Ve kendi aracıma geçtim. Özlemişim. <laughs> Evet. Ona göre bu bayağı basık geliyor şu an bana bildiğiniz böyle. O yüksek ve daha konforlu geliyor ama bu benim ilk göz ağrım. Hatta ilk göz ağrım Polo. Bunu da çok beğenerek aldım. Çok beğenerek kullanıyorum ama şuna karar verdim. Bir sonraki arabam Burak bir yıl sonra bu arabayı da değiştirelim istiyor. Ben de yüksek bir araba alırım diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi artık gidiyoruz. Elis Toş'umu göreceğim. Onu vakit geçireceğim bir yarım saat falan. Sonra uykuya yatacak zaten o. Acele ediyorum o yüzden. Bu video yarın da devam eder bence, çok kısa olmasın diye. Yarın da kızlar gelecek bana yeni evime. Onları ağırlayacağım. Birlikte ağırlarız diye düşünüyorum. Şimdi yoldayım. Beri hibiskusumu aldım. İçe içe, keyif yapa yapa gidiyorum. Bir sonraki günden herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi eve geldim. Dün en son sizi nerede kapattım bilmiyorum. Biz dün gece bayağı böyle Elizi uyuttuktan sonra tekrar dışarı çıktık. Burak bayağı turladı arabayla, hevesini aldı. Yani alamadı da <laughs> dün gece öyle devam etti. Arkadaşlarımız falan merak ettiler Soma'dan çok. Çünkü Soma'da muhtemelen ilk bizim araba. E, ve yolda bile görenler o kadar böyle kornaya basıp merak edip işte e, selam veriyorlar, el sallıyorlar, beğenip bakıyorlar ki. Dün güzel, keyifli bir gündü ama video çok kısa olsun istemedim. Bugün de biliyorsunuz benim liseden arkadaşlarım Hülya, Büşra, Pelin. Büşra yeni doğum yaptı bir ay önce. Bebeğiyle buraya gelmişti. Buluşalım dediler. Bize gelin dedim ama şu an eve girdim. İnanın şu an üzerimi değiştirdim ve kamerayı elime aldım. Şöyle Pervin teyzeme sipariş vermiştim dünden. Şöyle tuzlu kurabiyem var. Bir de profiterolüm var. Şöyle onlar çok seviyor diye. Açlarsa da pizza yaparım.
Çünkü biliyorsunuz hani dışarıda buluşacağımıza sana gelelim falan dediler. Ama benim de bugün o kadar çok işim vardı ki tekrar Manisa'ya gittim. Ee, şarj istasyonu almaya gittik ve yeni geldik. O yüzden böyle çok bir hazırlık yapamadım. Teyzem de çok güzel yaptığı için genelde ona yaptırıyorum böyle. Eskiden çok yapardık tatlılar, kekler falan filan ama şu an yok. Eliz odasında hemen bir ortalığı toparladım. Her yer toplu. Ev turu hala yapamadık. Öyle sizlere bu anları da çekmek istedim. Evimde tertemiz.
Ama git Cartier al. Çıkmıyor kanka bu ya.
Kanka kart.
Vallahi nasıl çıkaracağız?
Cartier dedim bir
Şurada sen bak bir de.
Ha?
Bak sen lafı dinle. Ondan sonra Elif'e dedi.
Bir de bir şey, bir de dedim yamuluyor, onu da söyleyeyim.
Abla dedi ya dedi bu ay yüz milyar masraf oldu zaten de hadi dedi.
Yok kanka niye çıkmıyor ki bu?
Ne zaman alabileceğiz dedi biz dedi altın dedi falan filan.
Bakayım. Ha.
Ya öyle deme dedim Emre dedim enerji gönder falan filan dedim.
Tamam buldum ben niye çıkmadığını.
Takışmış değil mi?
Pelin dinliyor musun?
Dinliyorum kanka.
Ben dinliyorum.
Saffet dün bana fotoğraf atmasın mı? Ben Elif'e bunu aldım. Bugün Elif'in de bunu beğenir mi diye. Aynı bilezik.
Ha.
Al işte. Aynı bilezik. Bak düşün.
Kanka senin Elif çok şanslı.
Bak şimdi aşırı verimli ve sağ <laughs> sağlıklı bir buluşma yaptık. Bir sohbet, bir muhabbet. <laughs> Bir rahat rahat oturma çocuklarımız bir uslu. Böyle işte.
Yapma Kuzey, yapma.
Biz de böyle.
Çocuklar bizde.
Evet.
Büşra'nın en uslu seninki kız.
Ya.
Ne onun elindeki?
Bardak atla.
Tamam.
Çünkü benimkiler konuşamıyor ve yürüyemiyor.
Annesi diyor ki bu üvey evlat mı? Diğerini niye bırakıyor? <laughs>
Evet. Beni de, beni de arıyorlar diyor şey sen niye bakıyorsun bakmıyorsun dedim. Dedim hani bakacak olsam dedim, ben de ikisini götürürdüm dedim.
Ah.
Doğru.
Aç ağzını.
Ama bir durmuyor ki. Şimdi bu ağlasın bir şu anda durur mu? Durmaz.
Tabii canım, durur mu?
Al oğlum aç ağzını. Elif hayır bak bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kuzey sen bu kamyonları gördün mü? Gel anneciğim bak. Aa.
O senin üstünü ne yaptım ben?
Kız işte.
Dur bakalım.
Eliz bak burada ne var? İster misin?
Ah,
Çok gireceğim.
Allah'ım.
İster misin acaba?
Ay kendimi girer yetmezmiş. Gel. Gel tamam teyzeciğim. Anne geldi.
Eliz yavaş.
Hülya. Hülya.
Çok ağladı, kıyamam.
Evet kanki ya. Tuvalette otursa diye yazık onun yanına.
<laughs> İnanın bakın bir saat oldu geleli, daha hiç oturup sohbet edemedik.
Ne bileyim. Sigara içmeye mi gitti kız yoksa?
Hiç. Hiç.
Bu çocuk benim değil yalnız, ben anlamadım.
<laughs> Şimdi çıldıracağım.
<laughs> Bu kimin çocuğu?
Eliz'cim al. Eliz al bunu. Eliz koş. Sana veriyorum, koş. Sana veriyorum. Allah. <laughs>
Şey mamasını, yedek kıyafet, bez.
Neyse arkadaşlar saat sekiz buçuğa geliyor. Eliz uyudu. Uyku saati geldi.
Bak sulu kalmış.
Kalan üçüz. Ben rahatladım biraz da. <laughs> Darısı kızların başına. Şimdi kahve yapıyorum şöyle.
Bizim değil. Acıdan bilgisayar konuşuyoruz.
Hemen.
Ben neyi kullanıyorum tabii ki de Aldım geçen ya.
Ne aldın?
İçmiyorlar ki. Çift almıştım.
Kanka gittim altmış liraya bir baby aldım, kafam rahat.
Kanka içmiyorlar.
Kırılmıyor da.
İçmiyorlar. Asla söyleyeyim. Adam başına kavga ediyorlar. Bir tane kaldıydı.
İttiriyorlar.
<laughs> Ne zaman? Kafanda mı gözünde mi?
Çekmişsin ya kafamda güneş gözlüğü var.
Evet, kafanda bir şey olmaz canım. O normal.
Ee, Emir, aman Emir diyorum. Miran durmadı.
Kanka büyüklük farkı var mı arada o zaman?
Kanka benimki daha büyük. En fazla kömür ödeyen, hepsini en fazla yapan benim yani. Bir geliyor şeyler, kömür paraları.
Gerçi uyar kendine yapmış dedin değil mi sen burayı?
Ne kömür koyar ne?
Evet.
Orası niye boş, satılık mı? Şey mi?
Neresi?
Kiralık mı orası karşısı?
Bilmiyorum ki.
Büşra.
Gelebilirsin Büşra.
Büşra Somet.
Kabile halkını bir araya gelip
Kanka vallahi ben
Buyurunuz.
vallahi ben Turgut Alp'tan falan hani
Karıştırınız. Ah.
Çoş. Gel yanıma gel. Yanıma gel.
benim hangisi?
Oradaki kanki. Ve evin son durumunu göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, her yer her yerde ki Hülya ve Pelin, Hülya ve Büşra birer tane getirmedi. Hepsinde ikişer tane var. Bir tane bir bende Elis var. E, onlar birer tane getirmişti. Pelin de iki tane, dört, bir de Elis beş. Fenaydı. O yüzden böyle çok kamerayı açıp sohbet edemedim. Çünkü inanın biz bile sohbet edemedik. O yüzden hatta dedik ki hani böyle bundan sonra kafede falan neyse neredeyse yarım saatte olsa çocuksuz görüşelim. Çünkü inanın eskisi gibi oturup sohbet etmeyi özledik. Hiçbirinin şeyi bitmiyor. Hani hep bir istekler. Onların ihtiyaçlarını giderelim, onları oynatalım derken bir bakıyoruz saat kaç olmuş ve biz oturup sohbet edememişiz. Çok güzeller, çok tatlılar. Müthiş bir şey ama eskisi gibi arkadaşlarımla sohbet etmeyi özledim. Onu fark ettim. Şimdi buraları toparlayacağım. Sonra kargolarımı açalım. Sonra bu videoyu bitireyim ve editleyeyim.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. Uh, I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go
Ve hemen şu kargolarımızı da açalım istiyorum. Öncelikle şöyle bir paketimiz var. Bu ara eve o kadar çok daha eksiğim var ki eve. Mesela kahvenin su bardağı, iki mutfak olduğu için artık kahve fincanına bile ihtiyacım var. Aşağı yukarı taşımak istemiyorum çünkü kimisi aşağıda kimisi yukarıda. Su bardağına ihtiyacım var. Hep böyle takımlar bozulmuş, üç dört tane kalmış. Bunun için alışverişe gideceğiz birlikte. O yüzden genelde ev alışverişi de yapıyorum. Şunlar mesela Turkish Care'ın şu bezlerinden söylemiştim. O kadar güzel geldi ki annem de çok beğendi. Mutfak bezi tezgah olarak bunu kullanıyorum. Altılı söyledim bu sefer. İlk üçlü söylemiştim denemek amacıyla. Çok beğenince altılı söyledim. Üçünü anneme vereceğim. Anneanneme falan vereceğiz. Sonrasında böyle mutfakta benim gibi e, renkli bez sevmiyorsanız bu beyaz bezleri çok seversiniz. İz bırakmıyor, leke bırakmıyor. Çok güzel siliyor böyle. Ben çok sevdim. Turkish Care'ın bu markanın zaten ayakkabı temizleyicilerini de kullanıyoruz biliyorsunuz. Onlardan da çok memnundum. Hmm. Bu da ha, evet. Elise geldi. Şöyle Zara muadili Trendyol'da bir satıcı incecik takımları var. Ben biraz daha büyük aldım. iki yaş. Rahat olsun diye. Bu da güzeldi. Hep Baby'nin. üç yaş almışım hatta. Zaten Elis şu an iki yaş giyiyor. Çok güzel rengi de. Denemek amacıyla aldım. Farklı renkleri de var. Onlara da bakacağım. Sonrasında Çakra'dan bornoz aldım. Bornozlarımızı biz Yataş'tan almıştık sanırım. Instagram'dan da sizlere sormuştum. Dedim ki bornoz ihtiyacım var. Hangi markayı önerirsiniz? Rengi solmasın diye. Çünkü Burak'tan Burak'ın gri olan aşırı böyle kirlendi. Çıkmayan lekeler oldu. Benim beyazdı, Burak'ın griydi. Onunkinden lekeler çıkmıyor ve böyle çok kötü duruyor. O yüzden onu değiştirmek istedi hemen. Ee, siyah alalım bu sefer dedik. Çünkü beyaz denedik olmadı. Sarı denedik olmadı. Gri denedik olmadı. Bu sefer siyah hem de daha güzel duruyor bence. Herkes Çakra'yı önerdi kalite olarak. O yüzden Çakra'dan aldım. Burak'ı almışken kendime de alayım dedim. Çünkü böyle genelde ben takım seviyorum. Baş havluları yoktu. Onları da Karaca'dan söyledim. Çakra'nın Cheek bornozlarını aldım.
İki tane. Bu erkek için. Vay, güzel görünüyor. Bakın şu şekilde. İkisinin de deseni aynı bu arada. Umarım beğeniriz. Bir de Çakra'da böyle şey gibi vardı. Kimono gibi inceler vardı. Onları da çok beğendim ama Burak onlar çok su tutmaz bence dedi. İncecik neye yarar dedi. O yüzden böyle siyah söyledik. Sonra bugün Oysho kargom geldi. Onu sizlere göstereyim. Şöyle Oysho'dan bolca pamuklu külot söyledim. Çünkü şunu anladım. Burayı bayanlar dinlesin, erkekler bu kısmı <laughs> ilerletsin. Ya benim idrar yollarım çok e, sık sık enfeksiyon oluyor. Hani baktırdım, bir problem yok. Sadece giydiklerimle de alakalı olabilir. Oysho'dan bunun böyle şey olanları, naylon olanları gibi denemiştim. Çok estetik duruyorlar ama pamuklular kadar sağlıklı olan yok. O yüzden bu pamukluları aldım. Şöyle Brezilyan, hiçbir şeyden, pantolonlardan, elbiselerden belli olmadığı için bunları tercih ettim. Beşli. Şöyle soft renklerde. Beyaz, siyah zaten en çok giydim. Bir de Oysho'nun şu, şu sütyenini aldım. Yeni sütyenler alıyorum. Bilirsiniz ki. <laughs> Instagram'dan da e, anladınız az çok. Gizlemiyorum. Sadece bu konu için video çekmek istemiyorum. Merakınızı anlıyorum ama e, gizlediğim bir durum değildi. Ama e, açıklamak da istemedim. Özelim olduğu için anlayışınızı bekliyorum. Yoksa hiçbir şekilde sizden gizlediğim yok. Yaptırdığım her şeyi söylüyorum. E, botoks yaptırıyorum. E, işte başka ne yaptırdım? Burnum estetik söylüyorum. Bunu da e, açıklamak istemiyorum. Biraz daha özel mahreme girdiği için sizlerle paylaşmak istemiyorum. Anlayışınızı bekliyorum. Bu da yeni aldığım bir sütyen ama çok güzel duruyor. Hiç böyle tişörtlerden falan belli olmaz diye düşündüm. Sonra bir de şöyle sevgili annem kendine almış aylar yıllar önce. Giymemiş, bana verdi. Çok güzel. Evde bu ara böyle, bu da Pierre Cardin'in geceliği gibi, ev giyimi gibi bunları giyiyorum. Birazdan da duşa gireceğim. Bir de şöyle bir markadan ayakkabı geldi sanırım. Instagram'dan yazmışlardı. Bunlara bakacağım. Orijinal olduğunu söylediler. Beni Instagram'dan takip ederseniz eğer bakabilirsiniz. Bir Instagram sayfası, böyle Türkiye'de olmayan New Balance'lar veya stok olmayan ürünler o sitede vardı. Hediye göndermek istediklerini söylediler. Kabul ettim ben de. Şöyle renkli bir New Balance istemiştim. Gerçekten renkli. Güzel kokuyor. Değişik bir model. Bakar mısınız? Şöyle rengarenk taytlarla falan çok güzel olur diye düşündüm. Bunu istemiştim. Bir de çorap göndermişler. Teşekkür ederim. Sonrasında bu New Balance kaç modeli onu bilmiyorum ama.
Yurt dışından geliyormuş. Orijinalmiş, iki bin iki yazıyor. Ben böyle fotoğraflarda görüp beğenmiştim. Bunları da yine bir çorapla birlikte. Aa, Vans. Bir ara Vans'ları da beğeniyordum. O yüzden bunu da giyerim. Yani böyle kumaş pantolonların altına falan bence güzel oluyor. Vans. Teşekkür ederim bundan da. Ve bu kadardı arkadaşlar. Artık bu videoyu bitirmem lazım. Editlemem lazım. Dinlenmem lazım. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Oradan daha sık sık paylaşım yapıyorum ve anlık her şeyimi paylaşıyorum. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.